Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl size buz kılıç yapılır, yani buz kılıç yapılır onu göstereceğim. Yani buz kılıç yapılmaz da nasıl böyle mobları dondururuz onu göstereceğim. Şimdi bu komut bloğunu arkadaşlar şu komutu yazacaksınız. Durun. Bakın böyle daire içine alıyorum. Bu komutu yazacaksınız. Sakın ama arkadaşlar doğrusunu yazın. Ondan sonra bana olmadı demeyin. Tamamdır. Bu komutu yazın. Ondan sonra arkadaşlar bu komutu yazdıktan sonra bunu aktif edin. Böyle. Ve arkadaşlar tüm moblar donuyor. Bakın 22 blok dolduruldu. Bakın şöyle donduruyorum. Mesela oh, tüm mobları donduruyorum valla. Ne ballı birisi. X'te. Neyse. Bakın evimizi de şöyle yaptık, eksik bırakmayayım yani. Şöyle bunu buraya çekeyim de. Neyse. Onda bakın arkadaşlar moblar bize yapamıyor. Bakın kırmaya çalışıyorum. Allah içine girdim. Şimdi ben bunun dışından çıkamayacağım. Şimdi çıkmak için arkadaşlar çıkma, eğer onun içine sıkıştıysanız onu öldürün. Kazanmıyorum. Onu öldürdük. Bu mobu öldürdük. Arkadaşlar bir mobu yanındaysanız ve o hani böyle kırıyorsunuz ama böyle dirmiyor. O mobu öldürmeniz lazım. O mobu öldürmeniz lazım. Şimdi bekleyin, galeriye girelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız her videomdan haberdar olursunuz. Bir de beğenmeyi de unutmayın. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.